Merhaba yatırımcı arkadaşlar. Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi'nin hisse senedini inceleyeceğiz. Temel analiz değil, teknik analiz e, olarak inceleyeceğim. Ama temel analizden şöyle bir bilgi verebilirim. E, son dokuz aylık, yani dokuzuncu ay, altıncı ay ve üçüncü ay bilançoları pozitif, negatif değil, kar açıklamış. üçüncü ayda dokuz yüz kırk bin, altıncı ayda üç milyon altı yüz bin, dokuzuncu ayda ise beş yüz elli bin Türk lirası kar açıklamış. Şimdiki tabii gelecek bilançoyu bilemiyorum. E, bilanço bazında gayet e, pozitif bir hava seyrediyor. E, hemen destek ve direnç noktalarını söyleyeyim. Şu an bulunduğu hisse senedinin bulunduğu bölge e, bir direnç bölgesi. E, yedi seksen gibi, yani yedi yetmiş gibi. Burası bir direncimiz. Burayı hacimli bir şekilde kırmış. Hacimli kırması güzel. E, yüksek hacimli bir kırış var geçmişe göre. E, tabii şuralarda daha yüksek hacimler de var. E, şimdi hisse senedini incelemeye alacağız tabii ki. Burada bekleyeceğiz. Alım için güzel bir yer. Alan arkadaşlar yüzde beş stoplu, yani zarar kes kullanabilir. Çünkü burada şöyle bir durum da olabilir. Ee, buradan aşağı doğru e, eski trend kanalına düşüş yapabilir. Dirençler her zaman daha önce iki kere test etmiş, gördüğünüz gibi oralardan sonra düşüş yaşamış. Ee, tahminimce olumlu bir havası var. Asıl destek noktamız hisse senedinin alınması gereken, toplanması gereken yer altı liralardı. Ee, ama trend yukarı yönlü olduğu için hisse senedinde ve e, değerler gayet e, olumlu olduğu için e, şu an güzel konuşabiliyorum. Ama dediğim gibi bu seviyeden girecek arkadaşlar kesinlikle stoplu girmesi gerekiyor ki daha sonra zarar etmesin. Ee, şurada mikro düşüş trendini kırmış. Genellikle bu böyle üçgen yapısında olduğunda, e, üçgeni kırdığında bir retest atar. Şu gördüğünüz kırmızı mum e, testimiz e, yeşil yakmış, tam üstünde bırakmış. Daha sonra öbürsün yukarı çıkıp test atmış. Hatta ertesi günde tekrar bir aşağı sarkıp tekrar yukarı gitmiş. E, bu güzel bir şey. Buradaki desteğin çalıştığını gösteriyor. Ana desteğimiz altı liraydı. E, şimdi arada bir desteğimiz var. Şuralar, şu seviyeler. İkinci destek noktamız olası buradan aşağı sarktığında altı yetmiş civarlarından da tekrar hisse senedi alınabilir. Kademeli altı ve altı yetmişten de denenebilir. Aşağı düşmesi durumunda ise e, stop noktalarımızı belirleyelim. Burada bir güçlü e, dört doksanda bir destek noktamız daha var. E, yukarı gitmesi durumunda senaryo nasıl olabilir? Ondan bahsedelim. Yukarı gitmesi durumunda tabii bunun dinlenmesi gerekebilecek. E, burayı geçecek, test atması, yani buranın artık desteğini onaylaması ve buradan e, yavaş yavaş eski şuradaki trendine benzer hareketle yukarı gitmesi beklenir. E, yarın daha durum netleşir. Yarın kapandığında dört saatlik mumlara baktığımızda da e, kanal içinde hareket ettiğini görebiliyoruz hisse senedinin.
Gayet başarılı. Alsat için de çok uygun. Özellikle kademelerin çok iyi çalıştığını görüyoruz. Yani şuradan alan buradan satar. Tekrar düşer. Buradan alır dener olmaz. Buradan alır dener falan filan. E, kademe olarak da e, çalışıyor. Haftalık grafikte şöyle açtığımızda e, genellikle pump dediğimiz yani yüksek e, artışların sonrasında bir tekrar fiyatlanmaya gidiyor. Tekrar artıyor. Tekrar e, fiyatlanmaya yani e, fiyat normal değerin oraya ulaşıyor. Yukarı yönlü bayağı yani iki bin tabii ki buralara da gitmenin anlamı yok. iki bin sekizlerde e, hisse bir liralardaymış. Gene her hissede olduğu gibi bu hissede de temkinli olmak gerekir. E, çünkü buralardan yakalanan arkadaşlar da mutlaka vardır. E, şimdi şuradan çektiğimizde buna da bakalım. Şöyle bir düşüş trendi. Bu düşüş trendini de gördüğünüz gibi e, burada hacimli bir mumla kırmış, testini atmış ve tekrar yukarı gitmiş. Aynı hareketi burada bekliyoruz. Hacimli bir mumla kırıp e, testini atması. Şöyle baktığımızda e, en kötü ihtimal buraya alçalan üçgen dersek ne beklenir, ne yapılır? E, hemen bir trend çizgisi buranın dibinden buraya ve şunu alalım. Kırdığı yer burası. Aslında üçgen, küçük mikro üçgen kırılımının fiyatını vermiş. Ama biz bunu, bu üçgeni böyle çekersek e, o zaman işler biraz daha değişir. Şöyle bir mum olur. Buradan kırdı. E, sekiz yirmileri görmesi beklenebilir bu üçgen formasyonunun e, devamı için, yani üçgen formasyonunun oluşması, onaylanması için sekiz yirmileri görmesi gerekir. E, hisse gayet olumlu. Burada flamamsı bir yapı var. Eğer bu flamamsı yapı çalışırsa çok daha güzel. E, flamanın buradan başlayıp e, bayrak şurada şöyle bir hareket bekleriz. O da gerçekten e, çok iyi bir değerleri gösteriyor. on iki kırkları ellileri gösteriyor. Ama dediğim gibi tamamen bu teknik analiz, temel analizle birlikte değerlendirilmesi gerekir. Denenebilir. Stoplarınızı koyun. Yani gidip de e, desteğe yakın olmayan yerlerden alırsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben bunu buradan alıp şuralarda bırakabilirim. yedi ellilerde düşerse trendinde devam eder. Tekrar burayı kırmasını beklerim. Tekrar denerim. Çünkü bunun burada bir flamamsı yapısı olduğu için bu flama formasyonunda çalışırsa gayet güzel değerleri on ikileri görebilme ihtimalimiz var. Ee, umarım Herkes e, kazanır. Bu tepelerden girmemeye dikkat edin. Bu tepelerin üstünde kırıp e, hatta bir iki gün beklenmesi faydalı olabilir. Ama tabii bizde e, fırsatı kaçırdım korkusu olduğu için yani iki tane yüzde on yaptığında dokuz otuz sekizlere geliyor. Bu sefer dokuz otuz sekizlerden insanlar deniyor. Yani şuraya gelmiş. E buradan testini atıyor buraya. E dokuz otuz sekizde giren kişi panik oluyor tabii. Belki bozuyor e, hisse senedini. Belki zararına çıkıyor. Ama şu destek beklenmeli. Olası yukarıdan alınsa bile buranın aşağısına sarkması durumunda satış yapılmalı. Çünkü e, test yapıp sonra tekrar kendini toparlayıp yukarı gidebilir. R S I değeri e, çok kötü değil. Alım bölgesinde şurada bir aşırı, yani aşırı bir alım yok e, haftalıkta. Günlükte baktığımız zaman aşırı alım bölgesine geçmiş. E, burada konsolide olabilir, yatay hareketler yapabilir şeyin üzerinde. Bizim şu anki direncimizin üzerinde. E, bu da R S I'ın hafiften aşağı düşmesine, e, hisse senedinin fiyatının rahatlamasına neden olabilir. Bu olumlu bir e, sonuçtur. Buradan hafif düşüşlü yatay harekette yapabilir. E, gene beklenip stop yani olmadan beklenip daha sonra yukarı doğru bir hareket gerçekleşebilir. E, hisse senedi olumlu gözüküyor. Yalnız tabii bu olumlu senaryolardan daha çok bahsettim. Bunun olumsuz senaryosu ise hisse senedi buradan tekrar kanalına gelip kanalın içinde hareket edebilir veya kanalını bu sefer, çünkü geçmişten alanlar kar satışları yapabilir. Kar satışlarıyla da aşağı doğru, yani şuradan böyle geldi, buralarda takıldı, biraz yukarı gitti, sonra tekrar düşüş yapabilir. Bu gördüğünüz e, mum grafiği olarak varsayarsak buna benzer borsamız içinde bir sürü de e, hisse senedi var. O yüzden temkinli olmakta her zaman fayda var arkadaşlar. E, temkinli olalım, stoplarımızı koyalım. yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş zararla çıkalım, sıkıntı değil. Ama bir gün siz de buralardan yakalarsanız, buralardan yakalarsanız dip noktalardan, yani iki tane yüzde on zarar edersiniz, bir tane tutturdunuz mu yüzde üç yüz, yüzde dört yüz paranızı dörde beşe katlayabilirsiniz. O yüzden ama e, şöyle söyleyelim, olumsuz bir senaryoda diyelim ki buradan girdiniz, bu aşağı doğru düşüyor. E, eski trendinin olduğu yerlere geldi diyelim. yüzde elli beş bir zarar e, gerçekten üzücü olabilir. Herkese bol kazançlar. Bu hisse senedi ile ilgili teknik analizimiz, teknik analizimiz böyleydi. Hepinize iyi günler.